Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, misafirimiz geliyor. Çay içmeye misafirimiz geliyor. Nereden gelmiş? İstanbul'dan gelmiş. Evet. Şimdi onlara da ben çay demledim şimdi. Şimdi göreceksiniz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ey Allah'ım ya. Sevenlerimiz sağ olsun be. Vallahi sevenlerimiz sağ olsun. Allah hepsinden razı olsun. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben semaverimi yakıyorum. Evet, geliyorlar şu anda.
Celal abi çekim yapıyor.
Evet, evet, misafirlerimiz geliyor şu anda. Nereden geliyor bu misafirler? İstanbul'dan geliyorlar. Bakın, bakın, bakın. Kimler geliyor? Bakın.
Selamünaleyküm Celal Bey.
Aleyküm selam Fatih abi. Minnaz hoş geldin gülüm.
Ne yapıyorsun Celal abi? Hoş bulduk.
Vay Fatih Bey hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Oo şapka da güzel yakmış ama ben fotelim yok.
Oo.
Onu yapacağız.
Şapkası çıkmayız abi yola.
Öyle mi? Ha, ben fotelsiz çıktım ama bu akşam.
Öyle. Sen niye otel çıkıyorsun ki?
Niye yapayım?
Otel olması lazım.
Senin ismin Hotelli
İstirahat ediyorum şu anda.
He.
değil mi Celal abi?
Otel değil mi sen ismi?
Evet. Adım Fotelli. Evet. Biz bize kaldık Fatih. Evet. Misafirlerimizin çayını doldurdum. <clears throat> Evet. İlk misafirlerimiz geldi. Ama kalıbımızı dökemedik.
Biz de misafirleri dışarıda ağırlıyoruz.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Biz de böyle ağırlıyoruz misafirlerimizi.
Olsun, böyle daha güzel Gülsüm abla.
Allah razı olsunlar. Bizi tercih etmişler, gelmişler.
İnşallah nasip olur bir de içeride ağırlarsın.
İnşallah. Allah razı olsunlar.
Evet.
Gelmişler.
Gelen Fatih Duru. Gelen Fatih Duru.
<laughs> Kasket.
Hanımı da Minnaz Duru.
İkinci kask.
Ah, şöyle bir de körükleyeyim semaverimi. Oh. Ver coşku Fatih.
Geçen gün semaver yok. Duman olmuş etraf komple. Bir duman, duman yapıyor.
Bazı burada bir akşam iftarında bir yaktım. Bir baktım tam aşağıdaymış duman. Dedim millet itfaiye çağıracak sandım. Yangın çıktı diye sandım. En son yavaşlattım da yakmayı. Duman çekildi. Ben de şuraya oturayım. Ne yapayım? Benim de taburam bu. Hem saksı yapacağız bundan.
Fırtına.
Sana gofret vereyim.
Fırtına da çıkıyor.
Ah.
Yemez ki. Yer mi?
Yemez mi? Yedi.
İşte. Sizler ne yapıyorsunuz değerli ablalar, değerli kardeşler? Vallahi biz çay sefası yapıyoruz. Buyurun gelin siz de çay içelim.
Ellerine sağlık.
Evet Gülsen Hanım. Nasıl? Mutlu musun?
Sizi <laughs> böyle ağırlamak olmadı değil mi? Olsun neyse.
Olsun canım. Gülsüm abla olur mu?
Ya evimizin içine geçtiğimiz zaman daha iyi ağırlarız. Ne yapalım? Bir anlık oldu bu iş.
Şimdi Celal Bey şömine yapacak ya, o zaman geliriz.
Ne diyorlar? Barbekü mü?
Barbekü.
Barbekü.
Çok şeyler yapacağım buraya. Çok.
İnşallah.
Her şeyi yapacak.
Buraya Surat Köprüsü bile yapacağım. Surat Köprüsü.
Surat Köprüsü bu tarafta.
Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Surat Köprüsü buradan Çamlı'ya mı gideceksin aşağıya?
Yok.
Nereye gideceksin?
Yukarıya yukarı gideceğiz. Yukarıya doğru.
Yukarıya doğru aşağı gitmeyeceksin yani.
Evet. Aşağı yok. Aşağı ben rahat gidebiliyorum.
Ha, yukarı çıkacaksın.
Tabii. Mesela tırmanmamız lazım. Böyle pati çekmemiz lazım.
Ben de
<clears throat> Ver ver, ben doldurayım ver. Ana.
Bunun ortası da olsaydı Gülsüm abla daha iyi olur.
Onu yapacağım.
He?
Onu ayarlayacağım.
He.
Buraya şöyle yuvarlak şey masa ayarlayacağımış.
Bunun üstüne şey at, şey, çimento şey yap.
Yok yok. O zaman oynatamazsın. Onu şey yapacağım.
He?
<clears throat> Böyle şu şekilde ızgara döşeyeceğim ha. Ağaçta. Millet rahat rahat hareket etmesi için.
Ağacı keseceğim, bir tane ağacı yuvarlak şekilde koyacaksın.
Ama her türlü ayarlarım ben ya. O benim elimde olan bir şey.
<clears throat> Celal abi bunun ortasını sen mi oydun?
Yok.
Böyle uyuk mu?
Bak bunların üçü bir ağaç. Bir tomuruktu. Bunların üçü bir tomuruk.
Bunun içi çürümüş bunlar, çürümüş. Bunu da-
Şöyle yapabiliriz. Rahat oturamıyorsan bunda kolay var.
Yok, hayır oturuyorum Celal abi. Bundan değil.
Bunda kolay var değil mi? Dur. Bunda kolay var. Bende çare tükenmez. Bende çare hiç tükenmez. Hiç hiç.
Misafirin altını rahat edecek ki misafir sürekli gelecek.
Minder getirmedim.
Misafirin altını rahat edecek ki misafir sürekli gelecek.
He?
Anladın mı?
Gaza git.
Celal Bey.
Ha.
Misafir rahat edecek ki misafir sürekli gelecek.
Ya misafir bu seferlik böyle idare edin ha.
Bu elindeki olur Celal abi.
Dur, az duruyorum az dur.
Çivi olmasın ha.
Ne? Ne olmasın Fatih?
Çivi olmasın diyor.
Yok lan. Bak siz de şahit olun. Çivi falan yok vallahi. Telefonu şuradan ha. Ha.
Sağ ol Celal abi.
Telefon düşmesin.
Şimdi rahat ettin ha?
Bunu yakın zamanda ayarlayacağım. Artık bunları buraya getirdim ya.
Ha.
Bunlara artık şekil vermem lazım. Şekil vereceğim bunlara.
Şu evin içini gezeceğiz, beğendin değil mi?
Çok güzel Gülsüm abla. Güle güle otur inşallah.
Ev yapılsın daha güzel olur. Yapılmayacak böyle olmaz şimdi.
Evet.
Ben beğendim.
İçi güzel bir sıvansın, güzel yapsın. O zaman belli de kendini.
Gece geldiniz de. Pek tam şey yapamadınız.
Yok yok. Şimdi inşaatken belli olmaz tam.
Evet.
O zaman tam kendi kendine toplanacak, her şey yerine
Evet.
Vallahi sizi imreniyordum biliyor musun?
gelecek o zaman.
Köye gidince vallahi imreniyordum.
Ay Allah. <laughs>
Allah olmayan herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin amin.
Hani köye geliyorsun değerli dostlar. Hani annenin babanın yanına geliyorsun ama ne kadar rahat edersin. İnsan kendi evi gibi, kendi şeyi gibi rahat edemiyor.
Ya tabii ya.
Tabii ya.
Kendi evin gibi olur mu
Ha ben
Bir oda olsun.
ya?
burada Allah razı olsun izin verdiler ama insan çekiniyor yani.
Ya bir oda olsun, kendi evi olsun. Yani her zaman öyle.
Evet. Aynen öyle vallahi.
Tabii ya.
Ama çay nasıl olmuş?
Çay güzel olmuş, 10 numara olmuş.
10 numara olmuş.
Evet. Tavşan kanı yani. Fırtına, sen ne dolaşıyorsun oğlum burada?
Fırtına.
Gelsen buraya.
Fırtına ne haber lan? Ne haber lan fırtına? İşte semaverimiz yanıyor. Ben habire körüklüyorum semaveri. Ceviz kabuğu yakıyorum vallahi.
Cevizleri kırdıydık. Onu da eşim dedi kabuğunda dedi semaver kaynatırız dedi. Ondan da bak size nasip. Size de
Ben de fındık kapsulu var. Sana gelip vereyim ben ya.
Kapsül olmaz.
Fındık, fındık. Fındık içi.
kabuğu mu?
He.
Kabuğu olur.
Fındık kabuğu olur da kapsül...
Yani bu pazarda çıkan fındık şeyi var ya.
Olur.
Yok yok olmaz, kapsül olmaz.
O. Kapsül değil ya.
Kapsülü demiyor Cevher.
Kuru fındık.
Korukları var ya.
Korukla koruk, koruk fındık.
Ha o olur.
Olur.
O olur ama
He.
Hem de ne güzel yanar.
nasıl olur bilmiyorum. Pat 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 patlar vallahi.
Vallahi bak. Çıt çıt eder Allah yani.
Patlar patlar.
Hem patlar, kolay sönmez.
Evet.
Eskiden odun yoktu ki ya. Odun olmayınca rahmetli kayınvalidem fındık kabuğu alırdı, fındık koruğu alırdı.
O çok duman yapıyor ya.
Sobada yakmak için.
Duman yapıyor duman.
Ya semaver yaktığın zaman böyle dumanı çıkacak.
Ekmek
Yani.
Dumanı çıkmayan semaverden ben zevk almıyorum.
Allah Allah.
Bunlar daha önce değerli ablalarım İstanbul'da bizim komşumuzdu.
İki telli
Hatta aynen köylüyüz. Bunlar da yeni geldiler köye.
Bayrama geldi.
Allah razı olsun, hemen bizi çaya çağırmışlar. Biz de dedik ki siz gelin bizim yanımıza dedik. Bunlar da bizi kırmadılar. Allah razı olsun da geldiler. Ben de semaveri yaktım valla. Bu ikinci semaver. İkinci semaver bu. Akşam yemeğini de biz burada yedik.
Biz akşam yemeğine de buradaydık. Dedik ölüm var kalım var dedim. Cevap dedim. Gitmeden orada dedim bir iftar atar. Seneye kim ölür kim kalır.
He.
He.
En azından hani gözüm açık gitmez de. <laughs>
En azından kapısında çay içtim der.
Aynen.
He yani.
Evin.
İnşaat hali desin.
Evet.
Bir anı olsun, bir hatıra olsun dedik.
<clears throat> Çayını içtik deriz.
Bir şey olmaz. Allah izniyle biter ya. Bir şey olmaz.
İnşallah.
Yaparsın.
Daha çok çaylar içersin inşallah.
İnşallah, inşallah. Ama bütün dostlarımızı da bekliyorum buraya aynen çay içmeye.
Allah'tan bir şey olmazsa içeceğiz.
Bütün bizi seven, hepinizi canı gönülden bekliyorum. İnşallah kendi ellerimle size çay yapmak da nasip olur.
Buraya geleni ben sana çay yapmam, ben kendim yaparım.
Gerçi sen varken bana şey semaver düşmüyor.
Aynen.
Ben de çayın yanına kurabiye falan yaparım. Ne olacak?
Ha olur. Bunu ben yapamam.
Bu semaver ya sağlammış ha. Seneden mi kullanıyor semaveri bu?
Yok, bunu ben buraya gelen aldım.
Bunu gelirken almış. Bir tane de İstanbul şeyde var.
Gelirken mi aldın?
İstanbul niye? Hep
Bu İstanbul'daki değil mi bu?
Çerkezköy'de var. Bunu buraya geldim, buradan aldım ben bunu.
Ha, bunu yeni mi aldı sen?
Tabii canım.
İstanbul diyorum çünkü İstanbul'da ilk 96'da İstanbul'a gittiğim için hep İstanbul aklımda kalıyor. Çerkez diye demiyorum.
Evet evet, aynen.
Çerkez'e gideli de 5 sene oldu.
Aynen.
İşte şükürler olsun ama komşuluğumuz Allah razı olsun ben her konuda.
Ama
Senden de Gülsüm abla.
Çünkü Kitelli'de de biz yakın oturuyorduk. 5 dakika aramızda ya vardı ya
Evet.
ne 5 dakikası la, bir dakika aram vardı la.
yoktu.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Aynı sokaktaydık.
Dört bina vardı aramızda.
Aynı sokak.
He, aynen sokak.
Çocuklarımız falan hep birlikte böyle şey yapardık. Değer verdiğim insanlardan birisi.
Ya. Ne derler? Dağ dağa.
Kavuşmuyor da insan insana kavuşuyor.
He.
Buradan mı ses geliyor? Ben de diyeyim ki
Karşı mahalleden geliyor.
Ne?
Ses.
Müzik çalıyor ya verdi. Müzik sesi ya.
Az. Bu bizi etkilemiyor şu anda. Ha, bu aşağılarda var vurmuş olsa etkiliyor da.
bu akşam tavada yaptım ekmeği.
Ben de yaptım.
Gülsün Hanım, çayın bardağın boşalmış, söylemiyorsun bana.
Üstüne yağ sürdüm Gülsüm abla.
Gofretten yesene.
Yok ya, yeni gittik mesela. Günlerce çay iç çağıracağız. Tamam gidelim diyor geldi.
İyi etmişiz vallahi, ne güzel oldu.
Ben temizlik yapıyordum ev içinde. Bir oda kaldı yapılacak.
Yaparsın iş.
Öbür odaları yaptık. Bir oda kaldı şimdi.
Ben de bugün annemlerde bahçe vardı, onu kazdık.
Ama var ya güzel oldu ev içi var ya. Fayansları döşedik ya.
Yaptığımız da olur yani.
Süper oldu ya şimdi.
Herhalde.
İşte bir çatı kaldı işte. Çatının sıva işi var. Bir de mutfak dolabı kaldı işte. Çatı yaptım sonra mutfak dolabı yapacağım. Bu yüzden yapmıyorum.
Sıvacı çağırayım ben sana ya.
Sıvacı varsa çağır ya. Valla.
Vallahi çağırırım.
Çağır çağır.
Evet.
Bayramdan sonra hallederiz.
Gülsüm abla bak, bu benim torunum. Pamuk Prensesim ya. Maşallah.
Allah'ım, Allah'ım.
Baksana.
Torun gösteriyorsunuz bana burada ya.
Nasıl tatlı.
Maşallah maşallah.
Allah'ım, siz benim torunumu gördünüz mü?
Bak bak bak.
Baksana Can Bey bak.
Yerim ben bunu yerim.
Hani? Gözükmüyor Gülsün Hanım.
<laughs>
Gözükmüyor Gülsün Hanım.
Esas mı?
Vallahi.
Yakınlaştırdım.
Az da şöyle şöyle yap. Ha ha ha. O maşallah maşallah, 40 bin kere maşallah.
Alo.
Gülnaz bacının torunu, kız torunu.
Evet.
Bende de oğul torunu var. Ben Allah neden olmasın? <laughs> Sen bunu ne diye seviyorsun?
Pamuk Prensesim diye.
Pamuk Prenses.
He, sen?
Paşam diye. Ben çirkin böcük diyorum. Bal böcük diyorum.
Oo.
Ben paşa diyorum.
<laughs> Bu çirkin ördek normalde ismi.
He.
Yani çirkin ördek diye seviyor annesi. Ben de Pamuk Prensesim diye.
Ben de Şey, bal böcük diye seviyoruz.
Nasıl torunlar tatlı mı?
He.
Nazar olmasın diye.
Celal abi sorma ya.
Ben daha tadını alamadım.
Vallahi o kadar tatlı şeker ya.
Vallahi torun evlattan daha tatlı geliyor.
Ama
Evet.
ben dört gözle bekliyorum valla.
Vallahi şaka gerçekten yani.
Şu evin bitmesini bekliyorum. Yoksa hemen uçacağım buradan da.
Bir gün görmesem ikinci günü var ya abla. O kadar özlüyorsun ki.
Kapıdan girdim hemen çön gülümseye başlıyor.
Öyle değil mi?
Vallahi hemen gülümsüyor.
Bütün yorgunluğunu alıyor değil mi?
He, hemen hemen dakikasında.
İnşallah Cenab-ı Allah bana da o günleri gösterir de şöyle ben ondan bir pehlivan güreşi yapacağım ondan.
İnşallah Celal abi.
Biz de torun oldum, farklı olur dedik ama torun oldum. Sen değişiyor biraz.
Evet.
Evet.
Daha otorite, daha böyle
Aynen.
Tabii.
şey oluyor değil mi?
Evet.
Tabii canım.
He, tuhaf oluyor bir insan.
Büyüdüğünü hissediyorsun, olgunlaştığını hissediyorsun.
He, sen ne diyorsun ya?
Allah herkese tattırsın, hayırlısını tattırsın ama.
Amin.
Amin amin.
Ta biz de şey.
Allah'ım olmayanları da versin.
Hayırsız olacaksa, hayırsız olacaksa hiç olmaz.
Amin amin. Aynen.
Her şey güzel olsun. Her şey mutlu, güzelliklerle dolsun, mutluluklarla dolsun, sevinçler olsun hayatımızda. Gözümüzden akan bir damla mutluluktan olsun diyorum.
Amin.
Allah herkese güzel insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Amin amin.
Ediyle büdüyle kalın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.
Biz çay içmeye devam ediyoruz.
Sohbete devam.